Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Beşiktaş kupaya, ki asıl ana hedefi olarak belirleyeceği kupaya iyi bir başlangıç yaptı. Tabii bu iyi başlangıcı oyun için söylemiyorum. İyi başlangıcın sebebi galibiyetle başlamak. Maçta gerçekten de Beşiktaş adına çok olumlu cümleler kullanmak mümkün değildi. Ama tek olumlu nokta 1-0 galibiyet ve iyi bir başlangıç diyebileceğimiz, yani gruptan çıkmak için ilk adımı doğru bir şekilde attı. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Ve hemen şöyle devam edelim. Beşiktaş'ta teknik direktör konusunda Serdal Adalı'nın büyük bir çabası var. Çözüme ulaştırmaya çalışıyor. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bunun dışında kimler isimler var ve özellikle 2-3 oyuncuyla ilgili yakın temas sürüyor. Bunlardan da bahsedeceğim. Gidecek oyuncular konusunda da bilgi vereceğiz. Sivasspor maçının iki yıldızı Mert Günok'la Rafa Silva'ydı. Özellikle Mert Günok'u ayrı bir yere yazmak lazım. Eğer bir takımın kalecisi bu kadar öne çıkıyorsa, her maçta öne çıkıyorsa o zaman işler savunma açısından baktığında, takım savunması açısından baktığında çok çok iyi gidiyor sayılmaz. Onu özellikle vurgulamamız lazım. Rafa Silva'nın da yani eğer oynarsa Beşiktaş'a çok büyük katkısı olduğunu söylemek bir kehanet sayılmaz. Ancak bu maçın kazanılmasına rağmen şunu da vurgulamamız lazım. Sivasspor'un iki topunun direğe takıldığını da söylersek açıkçası Beşiktaş'ın çok da iyi bir gece yaşamadığını söylememiz lazım. Tabii burada karar verilmesi gereken nokta Serdar Topraktepe ile ilgili bir karar alınması lazım. Neden? Çünkü bu noktada artık teknik direktörün de ne olduğunu bilmesi lazım. Hani klasik bir tabir var ya, et mi balık mı tavuk mu diye. Yani teknik direktör mü, yardımcı mı olacak, yoksa yeni bir hoca mı gelecek? Bütün bunlara bakmak lazım. Bu biraz da Serdar Topraktepe'nin de iklimini bozuyor, kimyasını bozuyor diyebiliriz. Tabii ki Beşiktaş 4 maç aradan sonra kazandı. Bu önemli ve önünde Kırklareli ile bir kupa maçı, Bodrum'la da bir lig maçı var. Yani bu 4 maç aradan sonra kazanmak, galibiyet almak biraz moralleri toparlamış oldu. 10 maçta 2 tane galibiyet var ki bu Beşiktaş tarihi için gerçekten de çok rastlanmayan bir durum. Maçta Joao Mario tam 3,5 ay sonra bir Eyüp maçında yapmıştı. Joao Mario 3,5 ay sonra asist yaptı. Ve hatta o asistle ilgili soruya da şöyle yanıt verdi. Rafa Silva ile biz çok eskiden beri birlikteyiz. Birbirimizi iyi tanıyoruz. Antrenmanlarda da benzer goller atıyoruz. Ben onun nasıl pozisyon alacağını çok iyi biliyorum cümlesini kullandı. Onu da söyleyelim. Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili bir karar var. Onu da sizinle paylaşalım. Türkiye Futbol Federasyonu geçici bir süre yabancı VAR kararı aldı. Süper Lig'in ikinci yarısında yabancı VAR göreceğiz. Yani şimdilik orta hakemlerde değil, yani maçın hakemleri değil, VAR masasına oturacak. Geçen sene olduğu gibi yabancı VAR'ları göreceğiz. Zaten Fenerbahçe'de bir karar almıştı. Kupaya katılıp katılmamasını bir anlamda VAR hakemlerine bağlamıştı. İşte o noktada da bir karar alındığını söyleyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Masuaku ve Onana'dan bahsedeceğim ama öncelikle Hüseyin Yücel'den bahsedeyim. Sportif AŞ'deki görevinden istifa etti. Son derece doğal bir istifa çünkü biliyorsunuz yönetim kurulları Sportif AŞ'lerde de aktif rol oynuyorlar. Bunu söylememiz gerekiyor. Ve gelelim Musrati'ye. Serdal Adalı Musrati konusunda son noktayı koydu. Önce ondan bahsedeyim. El Fateh Kulübü'ne kümede kalma maddesini çıkarın size verelim diyor oyuncuyu. Bu takdirde kümede kalma maddesi çıkarsa 8 milyon artı 2 milyon bonuslarla 10 milyon euroluk bir zorunlu satın almayla kiralama söz konusu olacak. Bunu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Şimdi 3 tane çok gündemde olan transfer haberi var. Ondan bahsedeceğim ve bir de tabii teknik direktör konusundan bahsedeceğim ama Masuaku ve Onana ile ilgili gelen o teklifler ya da daha doğrusu gündeme Avrupa basınında gündeme gelen o takımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Masuaku AEK sezon sonu sözleşmesi zaten bitiyor. Aslında Beşiktaş için yapılması gereken şu devre arasında <coughs> Masuaku'dan çok cüzi de olsa bir ücret alarak onu göndermek çok mantıklı olacaktır. Aksi takdirde sezon sonuna kadar hem para alacak hem de sezon sonunda elini kolunu sallayarak gidecek, onu söyleyelim. Onana'ya talipler var. Dikkat çekici. Belçika'nın Leuven takımı talip oldu ama Afrika basınına göre Nantes ve Angers'in de Oyuncuya talip olduğu bilgisi var. Yani enteresan, oynamıyor ama menajeri de iyi çalışıyor demek ki. Oynamıyor. Oynadığı zaman verimli olmuyor ama Avrupa'da bir piyasasının olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Şimdi gelelim teknik direktör konusuna. Teknik direktör konusundaki belirsizlik devam ediyor ama bir teknik direktöre çok yaklaştı. Daha doğrusu Serdal Adalı görüştü. O görüşmenin sonucunda dönüş aldı. Şimdi bu kim? Ondan bahsedeceğim ama önce Slaven Bilic'ten bahsedelim. Slaven Bilic Beşiktaş'taki gelişmeleri yakinen takip ediyor. 2013-2015 yılları arasında görev yapmıştı. Beşiktaş'ı tanıyan bir teknik adam. Dolayısıyla pek çok kişi Slaven Bilic'in olmasının doğru bir karar olacağı noktasında birleşiyor. Ama bu arada da Serdal Adalı'nın Avrupa'da önemli isimlerle de temas halinde olduğu bilgisi kamuoyuna yansıyor. Ama ben yani bu isimlerle görüşmüş olsa dahi bunlardan dönüş alacağını pek ihtimal vermiyorum. Roger Schmidt, Markus Gisdol ve Bo Svensson. Yani bunlardan dönüş almak mümkün değil. Siz çünkü henüz 6 ay görev yapabilecek bir yönetimsiniz. Yani zor bunlar, yani dönüşleri çok zor. Yani eğer 6 ay sonra, yani Mayıs ayında bu konuyu konuşmuş olsanız bu teknik adamlar da tabii ki kendi planlarını yaparak gelebilirler. İşte bu noktada gündemde olan en etkin isim Edin Terzic. Edin Terzic, Serdal Adalı görüşmesinden çıkan sonucu da sizlerle paylaşalım. Bu noktada çıkan sonuç Tottenham'dan ya da daha doğrusu Premier Lig diyelim hadi, bir yanıt bekliyor Edin Terzic. Eğer o olmazsa Beşiktaş'a seve seve gelirim cümlesini Serdal Adalı'ya söyledi. Yani Edin Terzic gündemdeki isimlerden biri. Bu arada bekleyen isimlerden bir tanesi de İbrahim Üzülmez. Beşiktaş'ta görevden kaçılmaz. Görev geldiği anda ilk defa bu kadar Beşiktaş'a yakınım, memnuniyetle kabul ederim dedi. Bir güzel haber de Sergen Yalçın'dan verelim. Madem teknik direktör konusunu konuşuyoruz. Kardeşi ile ilgili müjdeli haberi verdi. Olumluya doğru ilerlediğini, sağlık durumunun yoğun bakımdan çıktığını söyledi. Tekrar buradan da geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Kendisine de ilettim geçmiş olsun dileklerimi. Şimdi gelelim 3 tane isim var. Bu 3 isimle ilgili neler oluyor, neler yazılıyor, onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi doğru bir isim gerçekten. Chris Wood'dan bahsediyoruz. Yeni Zelandalı, 7 milyon euro güncel piyasa değeri var. Nottingham Forest'te oynuyor. 20 maç 12 gol 1 asisti var ve sözleşmesi bitiyor. Çok önemli bir avantaj.
Ve geçen ayda Premier Lig'de ayın oyuncusu seçildi. Onu vurgulamam gerekiyor. Bence eğer Beşiktaş alabilirse çok çok değerli bir isim olur. Bu arada tabii Serdar Topraktepe bir rapor verdi Amad Diallo ile ilgili. Yani mucize olur alınması. Manchester United'ın 22 yaşındaki oyuncusu, bir kere çok yüksek bir maliyeti var ve oynuyor fil dişili oyuncu sağ kanat. Sözleşmesi 2025'te bitiyor ama unutulmaması gereken piyasasının çok derin olduğu, 28 maç 6 gol 7 asistle oynamış. Eğer siz Diallo'yu alıyorsanız iş çok farklı bir boyuta gider. Yani benim çok ihtimal vermediğim bir transfer. Gelelim bir başka isme ki gerçekten de onunla ilgili de şimdi hemen Daily Record'daki haberden bahsediyorum. Önümde de duruyor Daily Record'un haberi. Jota'nın Portekizli sol kanatın Beşiktaş'a yakın olduğu haberi var. Bunu söyleyelim. Kiralık olarak İstanbul'a gelmeye de istekli olduğu haberi yine haberin içerisinde yer alıyor. Onu da söyleyelim. Bir geçmişinden de biraz bahsedilmiş. Rennes'de oynuyor biliyorsunuz. 10 maç 1 gol 1 asistle oynadı. 361 dakika, yani 900 dakikanın 361'inde oynadığı için biraz morali de bozuk. Yani 10 maçın bile 361 dakikasında oynadı. Süre alamadığı için ayrılmaya sıcak bakıyor. Yani Beşiktaş için Jota sol kanatta iyi bir seçenek olacaktır. Ama bütün bunların olabilmesi için de önce teknik direktörün gelmesi lazım. Belki de teknik direktör bunları kabul edecek. Belki de kendisi 2-3 farklı ismi gündeme getirecek. Eğer tabii Edin Terzic gibi bir isim gelirse. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.